Muarrif bin Semure bir hadis rivayet eder. Çok kısadır ama çok özlüdür. Bediüzzaman Said Nursi'ye birisi gelir der ki ya Halid, birisi senin aleyhinde konuştu. Hazreti Halid der ki filan kişi senin hakkında konuşuyor. Şöyle cevap verir. Gıybet etmek ölmüş din kardeşinin etini yemektir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabileri bu konuda uyardığı gibi sahabiler de bu meselede çok hassas davranırlar. Halid bin Velid büyük bir mücahit, büyük bir kahraman, yüz kadar savaşa katılmış, hepsine zaferle sonuçlandırmış. Birisi gelir der ki ya Halid, birisi senin aleyhinde konuştu. Hazreti Halid der ki amel defteri kendisinindir. Sayfaya istediğini yazabilir der. Vehb bin Münebbih rahmetullahi aleyh kendisine birisi gelir der ki senin hakkında şöyle şöyle dedi filan kişi. Hazreti Vehb der ki şeytan senden başka gönderecek bir elçi bulamadı mı? Ali bin Hüseyin Hazreti Hüseyin'in oğludur. Zeynül Abidin olarak biliriz. Ona da birisi gelir der ki filan kişi senin hakkında konuşuyor. Şöyle cevap verir. Eğer benim hakkımda söyledikleri doğruysa Allah beni affetsin. Eğer doğru değilse Allah onu affetsin der. İmam Şafii Hazretlerine de birisi gelir der ki filan kişi senin hakkında konuşuyor. Eğer doğru söylüyorsa sen dedikodu yapıyorsun. Dedikoducusun. Eğer doğru söylemiyorsan sen bir fasık adamsın der. Bir Allah dostuna gelir der ki birisi filan kişi senin hakkında konuştu. O da şu cevabı verir. O bana bir ok attı. Ama o ok bana isabet etmedi. Ama sen geldin o oku benim kalbime sapladın. Bediüzzaman Said Nursi'ye birisi gelir der ki filan adam senin hakkında konuşuyor. Üstad Bediüzzaman eğer onun beni tahkir etmesi ve benim hakkında söylediği kusurlar nefsime ait ise Allah ondan razı olsun. Benim nefsimin ayıplarını göstermiştir. Eğer doğru söylemişse nefsimin terbiyesine beni sevk etmiştir. Gururdan beni kurtarmaya çalışmıştır. Yalan söylemişse beni riyadan ve riyanın esası olan şöhreti kazibeden, yalancı şöhretten kurtarmaya yardımcı olmuştur der. Üstad devam eder. Evet, ben nefsimi terbiye etmemişim. Ben nefsimle musalaha yapmamışım. Ben nefsimle barışık değilim. Benim boynumda veya koynumda bir akrep bulunduğunu biri gelip söylese ve gösterse ona darılmak değil, belki ondan memnun olurum der. Bir alime bir kişi gelir, senin hakkında filan kişi Konuştu, gıybetini etti der. Der ki sen üç tane cinayet işledin. Birisi kardeşimle aramı bozdun. İkincisi boş kalbimi meşgul ettin. Üçüncüsü de kendini benim gözümden düşürdün. Peygamberimizden öğrendiğimize göre birinin gıybeti edilmişse, birinin gıybetini etmişsek şu duayı yapmamız gerekiyor. Allahümme gfirli ve limene gtebnahu. Ya Rabbi beni ve gıybetini yaptığım kardeşimi mağfiret et, affet, bağışla. Muarrif bin Semure bir hadis rivayet eder. Çok kısadır ama çok özlüdür. Etçil evlerden sakının. Sorarlar kendisine etçil evler nedir diye. Etçil evler gıybet yapılan evlerdir cevabını verir. Ebu Hüreyre Hazretleri de Peygamberimizden şu hadisi rivayet eder ve bu hadis bizim dilimizde atasözü olarak geçer. Sizden biriniz kardeşinin gözündeki çöpü görüyor da kendi gözündeki odunu göremiyor. Rabbim bizi gıybet etmekten, gıybet dinlemekten, dedikodu yapmaktan, laf getirip götürmekten, laf taşımaktan muhafaza eylesin, korusun inşallah.